Ayın ışığı, elinde bal kaşığı, gene nereden geliyorsun da mahallenin yakışığı? Gene nereden geliyorsun da mahallenin yakışığı? Vay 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 neredesin? Kaldır camın perdesin. Diyeceğim çok ama da sen kalabalık yerdesin. Diyeceğim çoktur ama sen kalabalık yerdesin. Karşıdan el eyleme, ulan beni deli eyleme. Öldürürsen sen öldür de zalıma kul eyleme. Öldürürsen sen öldür de zalıma kul eyleme. Vay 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 pambım, edasına yandım. Seni hasta diyorlar diyor. Ey oldun mu sevdiğim? Seni hasta diyorlar diyor. Nasıl oldun sevdiğim? Karşıdan geçti gelin, elinde desti gelin.
Eğil bir yol öpeyim de gençliğim geçti gelin. Eğil bir yol öpeyim de gençliğim geçti gelin. Vay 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 ne olur, dararan sevda sırrına olur. Gözdür alemi gezende, gönül birine olur. Gözdür alem gezende, gönül birine olur. Kara saçına kurban, çatık kaşına kurban, yalnız sana değil de arkadaşına kurban. Yalnız sana değil de kardeşlerine kurban. Vay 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 ne olur, sevda sırrına olur. Gözdür alem gezende, gönül birine olur. Gözdür alem gezende, gönül birine olur.